İyi akşamlar. Selçuk Ecza günlük grafik. yirmi dört Aralık'ta videosunu yaptım. Ee, çok uzun zamandır da yapmadım. Unutuyorum. Ee, on kırk bir destek alanıydı. yirmi iki Aralık'ta bir temas. yirmi üç tabii negatifti ben baktım. Yani çok pozitif denemez. Sürü ellinin, ellinin üstündeydi. elli ortalamanda ama <clears throat> yani biraz sallantıdaydı. Bir aralıktayız Selçuk Ecza'da. Ee, çok pozitif bir şey yok. Yani bu on üç direnci çok uzun zamandır çizili burada. on üç direncini geçemiyor. Bir türlü üstünde istikrarlı kapanışları veremiyor. Önce onu söyleyeyim. Dolayısıyla bu hareket devam ederse bir kere on üç liraya dikkat etmek lazım. on üç liranın hatta on üç yirminin geçilmesi daha böyle coşkulu bir alana doğru işaret edebilir. on dört yirmiyi izleriz yukarıda. O alan kırılıyorsa da on altı var. Ee, en tepede de yirmi lira var Selçuk Ecza'da. Yani bu haliyle dediğim gibi henüz bir direnç geçilmiş böyle çok pozitif bir şey ifade, şey yapmıyor yani işaret etmiyor. Bu on kırk civarları yani de bir kere değdi gerçi ama yine de tabii aklınızda olsun veya on bir olarak alabilirsiniz. Yani çok şeyiniz yoksa, çok yayılmak istemiyorsanız, e, marjınız yüksek değilse on bir olarak da alabilirsiniz. on bir aşağıda, on üç yukarıda şeklinde bu grafik şu anda e, takip edilebilir. E, Selçuk Ecza grafiği. on üç kırıldıktan sonra dediğim gibi daha yukarıya, bu on bir kırılıyorsa on kırk civarlarına dikkat etmek lazım. E, bir çünkü oradan da bir kırılım varsa dokuz yetmiş dokuz altmış civarında diğer bir destek hattımız var. Şöyle bir grafik gördüğünüz gibi. Şu alan yatay sayılabilecek bir alan. Çok büyük hacimler yok, çok büyük alıcılar yok. Yani standart bir piyasa var diyebilirim son zamanlarda. Ee, biraz daha böyle hacim artışıyla e, alıcılar devam edebilirse Selçuk Ecza'da e, ve kalırsa bu fiyat on ikinin üstünde kalmaya da devam ederse bence bir miktar daha böyle bir en azından şu, şu direnç alanına doğru bir hareket e, çok uzak olmaz diye düşünüyorum. Ama yani bir şeye ihtiyacı var. Bir momentuma, e, bu bir günlük hareketle momentum kazandı diyemiyorum. Yani onu demek pek mümkün değil. Devam ederse bu hareket. Onun için yani hacimleri de kontrol etmenizi tavsiye ederim. Yani bugün mesela çok çabuk gevşemiş yani on altmıştan. Ne oldu? Az değil yani düştüğü yer. Bak kaç kademe var orada? Neredeyse kırk kademe. E, otuz sekiz kademe aşağı gitmiş kapanışa doğru. E, yani bu, bu, bu şey değil yani çok büyük bir hareket değil. Yüzde işte dört otuz beş. Hemen satılacak bir hareket de değil aslına bakarsanız. Demek ki var yani bir baskı var üstünde. R S I elli bir. Biraz hiç olmazsa kendi ortalamasının üstüne ellinin üstüne atmış kendine. E, M A C D henüz negatif ama bir on ikinin üstünde birkaç gün kalırsa burada daha pozitife doğru da gidebilir. E, keser diye birkaç gün sonra tahmin ediyorum.
Grafik bu. Yani bunun dışında söylenebilecek bir şey yok. Dirençleri iyi takip etmeli. Direncin üstüne giden bir şey hız getirir. Hareket hız getirebilir büyük ihtimal. Çünkü bayağıdır burayla uğraşıyor arkadaşlar. Kasım'dan beri bu dirençle uğraşıyor. Kasım'ın sonu, aralığın başından beri aynı yerde inat ediyor. Ee, bakalım kim kazanacak göreceğiz. Herkese iyi akşamlar.